Edinilen bilgiye göre Küçük Sanayi Sitesi Melen Çayı kenarında Yakup Yaman'la Köksal Kıbrıs arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesiyle birlikte Köksal Kıbrıs yanında bulunan bıçakla Yakup Yaman'ı rehin alarak vücudunun çeşitli yerlerinden bıçaklamaya başladı. Olaya müdahale etmeye çalışanları ise uzaklaştırmaya çalışan şahıs Yakup Yaman'ın kurtulmaya çalışmasıyla ellerinden yaralandı. Olayda ağır yaralanan Yakup Yaman sağlık ekiplerince Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken Köksal Kıbrıs ise polis nezaretinde hastaneye götürüldü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.